Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Miraç'la beraber arkadaşlar P K X D oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. İşte bir P K X D videosundayız.
Evet Miraç, sen bize bir şeyler göstermek istiyordun, gidelim.
Aynen, gelin. Beni izleyin. İlk önce benim evimi bir göstereyim. Bakın sade bir odası var. Evin rengi böyle. Evimizden başlayalım.
Giriyoruz.
Sonra işte.
Evet.
Evet, girer misiniz? Bakın evin böyle salonu. Hmm. Petler için tam uygun. Odası böyle, bir bilgisayar var odasında.
Bence iyi.
Gel buraya.
Arkadaşlar ben mesela arkadaşlar ben mesela siz yokken para kasacağım ve arkadaşlar on beş binlik ev aldığımda böyle şeyler koyacağım.
Burası oda çok. Evet. Uçuyorum, uçuyorum, uç, uç. Yani bakın burası da mutfak.
Yani.
Mutfağı gördüm. Ama burası da banyo.
Ve tuvalet. Yani.
Banyosu da var burada.
Hadi gel bakalım.
Evimi beğenmişsiniz.
İksirleri tanıtacaktın.
Ve size e, size bir şey göstereyim. Evet.
Gidiyoruz. Dans ede de gidelim.
Kulede, kulede ne var? Kulede ne var?
Hiçbir şey.
Kulede yarış var. Kule, kuledeki yarışı Doruk yapabilirse abone olmayı unutmayın.
Hı, doğru. Arkadaşlar size göstereyim.
Evet, ben denedim ama ama bir daha yapamam.
Arkadaşlar ben burayı yaparsam, arkadaşlar burayı ben yaparsam bu videoya iki yüz like gelecek. Ama arkadaşlar üç hakkım var. üç tane hakkım var arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar oyun öyle bir kasıyor ki.
Evet. Bir de bu sırada ben de oynuyorum. Benim sonsuz hakkım var ama e, ka- kaybetse de hadi abone olun. Hadi ben de kazanacağım sayın.
Arkadaşlar eğer ben kazanırsam Miraç'la arkadaşlar iki yüz abone gelecek bu videoya. Hem de sizler göndereceksiniz aboneyi arkadaşlar. Değil mi Miraç?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kişi daha olsaymış ben arkadaşlar o zaman üç yüz like atın derdim de.
Evet.
Hiç başka kimse yok. iki yüz like atın ve abone olmayı da unutmayın. Var ya düşeceğim, düşeceğim diye çok korkuyorum.
Maske.
Ve bitti arkadaşlar.
Abi hadi.
Evet, bir yüz like'ımız gelsin.
Ya. Ben daha yapıyorum.
Bir yüz like.
Ben de yapacağım şimdi. Yapabilirsem ben şu anda hiç düşmedim. Çok iyi oynuyorum. Nazar değmesin inşallah.
Hı.
Miraç. Neredesin, göremiyorum seni. Ha, oradaymış.
Hayır.
Aşağı mı düştün?
Olamaz. Ya bir hakkımı kaybettim.
Tamam.
Maalesef. Şimdi baştan geliyorum.
Neyse.
Orada bekleyin beni. <laughs> Tam uçacaktım. Abi ben haritayı kaçtım.
Ay düştüm. Düştüm düştüm. Arkadaşlar yüz like alacağız benim için.
Ama
Arkadaşlar burada iksir tanıtalım.
hayır hayır.
İksir.
Bilmiyorum artık. Bilmiyorum artık.
Bakın arkadaşlar iksir. İlk önce mumya oluyorsunuz, sonra bunu.
Hayır. Neyse boş verin. Süpürgeden sonra size başka bir şey de göstereceğim. Doruk geçti onu sayınca. Evet. Doruk ne gösterecektik?
İksir.
İlk önce e, denizi gösterelim hadi. Denizde yüzelim.
İlk önce ama ben iksirden başladım.
Birazcık çılgınlık yapalım. Tamam, iksirden de bahsedeceğiz. Evet, denizimiz e, e, birazcık tuhaf olsa da yüzülebilir.
Aynen arkadaşlar, bakın bombalama atlayacağız.
Neyse. Şimdi gelecek.
Bombalama.
Ben denizin içindeyim şu anda, göremiyorum. Aha geldi. Arkadaşlar bakın ben bu kanatlı ve cadı şapkalı benim. Doruk gel izle. Zıplıyorum bak Doruk.
İzleyin.
Alo. Evet, mikrofonu çıkartayım. Doruk kardeşim. Gel. Şimdi bakın. Burada bir de iksirimiz var.
Oho, ben onları tanıttım Miraç.
Abi iksiri yine de tanıtalım biz. Bakın burada sakın e, o e, alışveriş şeyini basmayın. Bunu yapmayın. Şu oka basacağız ve neden olmuyor?
Evet tamam.
İksir vermedi.
Bana verdi.
Neyse durun arkadaşlar. Neyse. Ben tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Bakın üçünü de göstereceğim ama mumya, mumya.
Ana minik oldum, minik oldum, bücür oldum, bücür oldum.
Evet arkadaşlar. Acaba ben o, ne olacağım? Ben büyük oldum. Seni yiyeceğim. Gel buraya. Kaçma benden.
Aa, hemen havuza atlamam gerek.
Bekle.
Küçük halimle havuza atladım ve bütün gövdem girdi suya.
Geliyorum. Gel buraya pot. Yiyeceğim seni.
Neyse gel gel Miraç tanıtalım.
Gel buraya.
Bak dükkanlarımızı tanıtalım.
Evet ama ilk önce e, bakın minik olma ve büyümeyi gördük.
Arkadaşlar burası okulumuz.
Abi daha çok şey var biliyor muydunuz? Bakın daha neler var neler. Hayvan olabiliriz.
Ay.
Doruk gel ve beni çek.
Hı.
Bak şimdi.
Neredesin?
Ne oldum ben? Mumyayım ben. Mumya. Yakalayacağım seni.
Nereden hayvan olacağız?
Ben bir mumya.
Nereden? Nereden hayvan olacağız?
Sen de inşallah hayvan olursun. Bas ve X, X, iksiri iç.
Yok.
Karışık bu sırada arkadaşlar.
Artık daha içmeyeyim ben.
Bas ve işte bu hayvan oluyor.
Fazla zarar.
Aslan karışımı ejder, ejderha olacağız. İçtin mi?
Hı hı. Yok içmedim. Gel.
Onu almak için
Gel. Ok- okulu tanıtalım.
hedefimiz o. Bakın arkadaşlar. Bakın o hayvanı göstermeden gitmeyeceğim. Gel hadi.
Tam da bir okul tanıtsam arkadaşlar.
Ve, ve ne oluyorum?
Okulumuz.
Ah be mumya oldu mumya. Neyse. Arkadaşlar hayvanı gösteremedim de Doruk nereye kayboldu?
Okuldayım. Uf, hamburger.
Okula mı gitti?
Hmm, hamburger yiyorum.
Mantıklı. Mumyalar bastığını gel buraya.
Aa!
Kaçtı ya. Abi ben de süt içeceğim. Abi gel ya. Bir de hayvanı gösterelim değil mi?
Oo, dolap.
Abi. Yok dolar değil gel.
Dolap dolap. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum.
Abi dolar değil. Hadi gel.
Konuşacağız arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Burası çok güzel.
Abi benim içimde kaldı o. O hayvanı göstermeden durmayacağım. Evet arkadaşlar içiyorum. Ve oldum. Abi oldum.
Dur gel.
Neredesin?
Oyun yerimdeyim.
Etkisi bitiyor.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Tavşanım. Abi geliyorum.
Aa,
Aslan oldum. Ya da kaplan oldum bilmiyorum. Neden yanımdan geçiyorsun? Bak ben bir tav tavşan beni kovalıyor. Merhaba. Ben bir hayvanım.
ben de olacağım. Ben de.
Ben bitiyor benim sürem.
İçtik arkadaşlar.
Güzel oluyor değil mi?
Uzun boylu oldum.
Ah be büyük oldun. Ben ne olacağım?
Bilmem.
Ne oldu?
Cüce.
Yine ben boydum. Yiyeceğim seni. Tavş. Seni yiyeceğim. Isıracağım.
Neyse bence videoyu bitirelim.
Benim... Ama ben çok küçüğüm.
Evet arkadaşlar bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
Görüşürüz ve bay bay.
Evet ben de senin. Görüşürüz.